Günaydın dostlar. <laughs> Bugün size NLP'nin bir tekniğinden bahsedeceğim. Stres ve sıkıntılarınızdan kurtulmanız için. Size stres ve sıkıntı yaratan olayı düşünün. Bu olayın içinde tepki vermemiş halinizi, diğer tüm sizde travma yaratan olayları içinizde iyice canlandırın. Sonra oradan yukarı doğru yükseldiğinizi hayal edin. Yükselin, yükselin, yükselin. Sonrasında gelecekte yapmak istediğiniz bir şeyi gerçekleştirmiş olarak düşleyin. Orada kendinizi görün. O güçlü halinizde oradan tekrar yükselin. Yükselerek bu travmatik olayın olduğu ana gelin. Oradaki tepki vermeyen kendinizi görün. Gerekli tepkileri bu güçlü halinizde verin. Tepki veremeyen kendinize sarılın. Kendinizi iyi hissettiğiniz anda da gözlerinizi açın. Bunları kısa kesmeye çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Çok yetenekli değilim bu internet konusunda. Açıklamaları sayfamda ayrıntılı olarak bu söylediğim NLP tekniği ayrıntılı olarak yazacağım. Oradan okuyabilirsiniz. Şifa getirmesini.